Bugün Samandıra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Öğrencilerimiz son kez sınav formatında bir denemeye girecekler. Bakalım neler hissediyorlar. Sınav öncesi son denemeye gireceksin. Neler hissediyorsun?
Yani <laughs> hazır değilim sınava aslında ama gene de elimden geldiğince yapmaya çalışacağım bu işi.
Hangi bölümü istiyorsun?
Hemşirelik istiyorum.
Nerede hazırlandın peki?
Necmettin Erbakan e, Samandıra Külliyesi.
Diyorsun.
Dünkü kadar heyecanlı değilim. Biraz daha heyecanım falan böyle şey oldu yani. Gitti. İyi, iyi hissediyorum. İnşallah güzel olur.
Nereyi istiyorsun?
Çocuk gelişimi.
Nerede hazırlandın?
Genç gelecek zamanda.
Neler hissediyorsun?
Yani stres verici.
Hangi bölümü istiyorsun?
Besyo.
Nerede hazırlandın sınava?
Ee, Mustafa Öncel Spor Kompleksinde de hazırlandım spor için. Onun dışında Genç Gelecek'te hazırlanıyorum.
Neler hissediyorsun?
Stres hissediyorum. Çok stresli evet.
Peki hangi bölümü istiyorsun?
Psikoloji düşünüyorum inşallah.
Nerede hazırlandın?
Gençlik Merkezi'nde Samandıra.
Teşekkür ederim, başarılar. Sınav formatında son denemeye gireceksin. Neler hissediyorsun?
Yani heyecanlıyım YKS için. Deniyoruz kendimizi.
Hangi bölümü istiyorsun peki?
Ben yönetim bilişimleri istiyorum.
Nerede hazırlandın?
Ee, Şehit Furkan Gençlik Merkezi'nde.
Teşekkür ederim, başarılar. Nasıl geçti deneme?
Gayet iyi. Yani diğer denemelerle karşılaştırırsak bence bu deneme biraz daha nitelikli. Yani
Gerçek sınavdaymışsın gibi heyecanlandın mı?
yani evet e, sürekli zaten kurumda aynı kişilerle yaptığımız için o pek e, heyecan vermiyordu ama bu bir nevi yani okul değiştirdik, başka yerlere geldik. Aynen dediğiniz gibi sınav niteliğindeydi. Gayet etkili olduğunu düşünüyorum.
Nasıl geçti sınavın?
Biraz iyiydi ama e, bazı sorularda yanlışlıklar olacağını düşünüyorum elbette. Çünkü YKS'ye hazırlık olduğu için diğer sorulara da bakamadım fazla. E, haftaya pazar inşallah AYT'de daha güzel sonuçlar elde etmek dileğiyle.
Nasıl geçti deneme?
Birazcık zorlayıcıydı. E, matematikte zorlandım ama edebiyat gayet basitti, güzeldi.
Peki sınavdaki gibi heyecan var mı?
Yani bunlar tabii deneme olduğu için o heyecanı e, korumaya çalışıyorum sınavda yapmamak için.
Arkadaşlar ben de denemeden çıktım. Kahvaltı yapmamıştım ve acıktım açıkçası. Siz kesinlikle kahvaltı yaparak gelin. Sınavlar benim açımdan biraz sıkıcıydı ama siz sabırlı olmaya çalışın. Ben Şehit Furkan Doğan Gençlik Merkezi'nde eğitim aldım. Orada sınava hazırlandım. Buradan emeği geçen bütün öğretmenlerimize, şefimize, başkanımıza çok teşekkür ederim. Umarım hepimiz istediğimiz bölümü kazanırız. Hoşça kalın.